Bu milletin anasını ağlattı yani. Bu TAYYİP ERDOĞAN milletin anasını ağlattı.
Valla ben devletimin yanındayım. Devletim demek ki böyle onay görmüş. Şu anda hepimiz bir zor durumdayız. Vatandaş olarak hepimiz destek olmak zorundayız.
Dolar düştü, yükseldiği zaman geliyordu. Şimdi düştü, yine neye geliyor? Ben anlamıyorum bunların işini. Akşamki dedikleri sabaha tutmuyor.
Yani dolarda da bir artış yok. Şu anda dolar da düştü. Anlamadık. Hala marketlerdeki ürünler hala pahalı.
Vallahi sabah gözümüzü açıyoruz zam, yatıyoruz zam. Alıştık artık. Normal bir hayat gibi yaşayıp gidiyoruz.
Gerekli görülen yerlerde zam yapılıyor, gerekli değil. Olduğu zaman da indiriliyor bazen.
Halkı düşünmesi lazım bu TAYYİP Erdoğan'ın. Yani bu zamları verirken bu halkın bu zamların karşısında dayanabilecek mi? Kaldırabilecek mi, kaldıramayacak mı? Onu düşünmesi lazım.
Peki vergiler nereye gidiyor? Vergiler o sülale topluluğuna gidiyor. Oligopollere gidiyor. Oligopoller Türk milletini eziyor.
Gece 12'ye kadar bir zam. 12'den sonra tekrar zam. Sabahleyin öğlene kadar, öğlenden akşama kadar. Zam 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 nereye kadar gidecek? Bu fakirlerin haline baksana. Evine ekmek götürmeyenler var. Bunu cebini düşünen zam yapıyor. Parası olan zam yapıyor. Zengin olan. Ne varmış güllük gülistanlık diyor. Fakir de çöpten ekmek topluyor. Yazık, artık bu zam bitsin. Bitsin yani, memnun değiliz. Gerçekten memnun değiliz. Bak torunlarım var, her şeyi istiyor ama alamıyorum. Alamayınca ne oluyor? Çocuk bu sefer üzülüyor. Bunu bir fakir fukarayı düşünsünler yani. Yukarıdaki bakma, milletvekili milyarlar aylık alıyor. Cumhurbaşkanımız gayet güzel aylığını alıyor. Alamazsa da iki katını zamını koyuyor, alıyor. Artık fakir fukarayı düşünsünler. Bu hükümet de bir an önce gitsin artık. İnan ki gitsin. İstemiyoruz yani, yeter. Bu milletin anasını ağlattı yani. Bu TAYYİP ERDOĞAN milletin anasını ağlattı. Gerçekten gitsin, adam gibi adam gelsin. Fakir fukarayı düşünen gelsin. Cebini dolduranlar değil.
Valla ben devletimin yanındayım. Devletim demek ki böyle onay görmüş. Şu anda hepimiz bir zor durumdayız. Vatandaş olarak hepimiz destek olmak zorundayız. Yani bu devletimize, başkanımıza laf söylemekle Allah'ıma şükürler olsun. Bugünümüze geldiysek biz hürüz. En azından mesela biz başörtüler olarak. Ama Allah'ıma şükürler olsun devletimizden, başkanımızdan o sorunu çözdü, hastaneleri çözdü. Şimdi yani ben çok memnunum. Yani herkese de sorabilirsin, çoğu da memnun. Yani birkaç kişi öyle nadir.
Benim diyeceklerim bu kadar. Devletim var olsun, devletimin arkasındayım, sonuna kadar destekçisiyim. Bu kadar.
Zamları niye yapıyorlar sizce?
Zamları da yapanlar nasıl yapıyor? Tamam, İstanbul Belediyesi yaptı. Ondan sonra Ankara Belediyesi yapıyor. Onlar yapıyor. Onları da eleştiriyoruz mu? Eleştiriyoruz mu onları da? Böyle mikrofonu verip oralarda da konuşma yapıyorsunuz mu arkadaşlarınız veya hani gazeteciler olarak?
Yani herkes ne derse çekiyoruz, yayınlıyoruz.
Ya herkes böyle bazı şeyleri çekiyorsunuz. Ben biliyorum, izliyorum, takip de ediyorum.
Ya sizi de çekiyoruz şu an.
Çekebilirsin. İnşallah yayınlarsınız. Hangi kanalda çıkacağız?
Bir haber.
İnşallah göreceğiz.
Kepçeyle, kaşıkla verirler, kepçeyle alırlar. Memura, işçiye verilen zammın hangisini görüyoruz?
Yani kim yapıyor sizce bu zamları?
Enerji Bakanlığı yapıyordur muhtemelen.
Peki.
Valla zam gelmeyen bir şey var mı da? Yani zam gelmeyen bir şey var mı da yani? Kömür geçen sene 1000 liraydı, bu sene çıktı 2500 liraya. Ben 1900 lira maaş alırım. Ne ona yetiyor ne ona yetiyor. <coughs> Yapacak bir şey yok.
Niye geliyor amca sizce bu zamlar?
Hani her şeyi otomatik olarak dolara şey ettilerdi. Yine akşam benzine yine zam geldi. Hani dolar düştü, yükseldiği zaman geliyordu. Şimdi düştü, yine neye geliyor? Ben anlamıyorum bunların işini. Akşamki dedikleri sabaha tutmuyor. Akşamki söyledikleri sözler sabaha tutmuyor.
Peki niye bu noktaya geldik sizce?
Bilmiyorum yani ne, ben o siyasette zaten o ona atıyor, o ona atıyor, o ona atıyor, ona 50-60 yıllık ortalığı şeyleri getiriyorlar, bir daha getiriyorlar, bir daha döndürüyorlar.
Sorumlusu kim? Suçlusu kim?
Yapacakları iş yok, ancak siyasetle uğraşıyorlar. Başka bir şeyle uğraşmıyor, işle uğraşmıyorlar.
Yani halkı düşünen yok mu?
Yok, halkı düşünüyor. Ne muhalefette ne iktidarda. İkisi de birbirine alıp veriyorlar. Başka bir şey yok. Halkı düşünen yok.
Vallahi geçim iyice zorlaştı. Bu yaptığı zamlardan dolayı çok üzgünüz açıkçası. Asgari ücrete tamam zam geldi ama bu tür şeyler bizi çok üzüyor. Geçinemiyoruz. Kiralar 2-2,5 milyar en az. Bunların bir düzenleme getirilmesini istiyoruz açıkçası.
Yani sizce bu zamlar niye geliyor abi?
Yani dolarda da bir artış yok. Şu anda dolar da düştü. Anlamadık. Hala marketlerdeki ürünler hala pahalı. Bilmiyorum ne gibi şeyler dönüyor. Biz anlayamadık. Ama inşallah umarım düzelir diye ümit ediyoruz. Çünkü eskiden %3, %2 zam olanlar şu anda %125 zam gelmeye başladı. Bu bizi açıkçası çok üzüyor. Tek kişi çalışanız, asgari ücretli çalışanız. Kirada oturuyoruz tabii, çocuklarımız okuyor. İki tane çocuğum var. Bu şeylerden dolayı çok tedirginiz açıkçası.
Yani yetme şansı yoksa.
Yetmiyor, kesinlikle yetmiyor zaten. Borç alıyoruz devamlı. Kredi kartıdır, şeydir. İnsanlar borçlu.
Peki kartlarınızı ödeyebiliyor musunuz?
Maalesef. Zorla.
Elektrik faturası ne kadar geliyordu zamdan önce?
150, 160 o civarlarda. Şu an bekliyoruz, 300 gelir herhalde diye düşünüyoruz. Yani her şey 2'ye 3'e katladı maalesef.
Ne düşünelim, zamlar çok pahalı ya şu anda. Düşünmek bile istemiyoruz. Çok kötü ya.
Yani son gelen zamlardan haberiniz var mı? Dün gece geldi.
Evet. Benzine <laughs> biliyoruz.
Benzin, elektrik, doğalgaz, harçlar hepsine geldi.
Evet. Çok kötü.
Bir çare olsun artık.
Evet, çok yeter diyoruz.
Yeter diyoruz.
Niye geliyor sizce bu zamlar?
Bilemiyoruz.
Fikrimiz yok valla. Neye geliyor bilmiyoruz ama mahvolduk.
Yani bu sizde bir oy tercihi değişikliğine neden oldu mu?
Olabilir.
Her şeyi dolara bağlıyorlar ama çoğu şeyin dolarla ilgisi olmadığını düşünüyoruz. Bilmiyorum yani neyle ilgisi olacak. Fırsatçılar.
Dolar da düştü abla.
Dolar düştü ama halen etiketler düşmedi.
Peki dün devlet kendine ait şeylere de zam yaptı. Elektrik, doğalgaz, benzin, harçlar. Yani devlet de yapıyor zam.
Valla bilmiyoruz.
Onların da bir düşüncesi vardır.
<laughs> Aklımız ermiyor artık.
Bilemiyorum.
Vallahi sabah gözümüzü açıyoruz zam, yatıyoruz zam. Alıştık artık. Normal bir hayat gibi yaşayıp gidiyoruz.
Peki şu an mesela elektrik faturanız ne kadar geliyor?
Vallahi 100 küsürün üzerinden geliyor.
Yeni zamlarla ne kadar gelecek?
Onunla <laughs> yeni gelince göreceğiz bakalım. İnşallah daha ucuz bir Türkiye için dua edelim ki öyle olsun.
Peki abi bu zamlar niye geliyor sizce?
Vallahi abi başımızdakiler nasıl uygun görüyorsa o. Sayın Recep Tayyip Erdoğan sağ olsun. O başımızda olduğu sürece zam da gelir, zam da iner. Yapacak bir şey yok. Ama biz her zaman Erdoğan'ın arkasındayız.
Anladım. Yani bu zamları başkası mı yapıyor, hükümet mi?
Vallahi artık kimin yaptığını tam olarak bilmiyorum ama hadar birileri yapıyordur.
Yani Allah yapıyor diyenler var, dış güçler diyenler var, hükümet diyenler var.
Tövbe haşa. <laughs> Dış güçler yapıyordur. Allah'la ne alakası var haşa. Allah diyor mu ki zam yapın?
Dış güçler mi yapıyor?
Dış güçler yapıyordur. Başka ne olacak?
Hükümetin herhangi bir sorumluluğu.
Vardır illa ki o da vardır.
Hükümetle ne alakası var? Kim hükümet olursa olsun yine aynı şey olacak yani. Sonuçta dış güçlere bağlıyız yani. Biz kendi başımıza tek başımıza güçlü bir devlet değiliz ama çok şükür yani eskisine göre yine de güçlüyüz ve güçlü olmaya devam ediyoruz yani.
Yani yılbaşı gecesi harçlara, motorine, LPG'ye, elektriğe, doğalgaza dış güçler mi zam yaptı?
Onlar yapmadı ama biz onlara bağlı olduğumuz için bunlar da oluyor yani. Biz burada kimseyi suçlayamayız.
Yani harçlara %36 zam yapıldı abla.
Ne yapalım öyle yapıldı diye de biz hani kendi ülkemize iç savaş açmak için hani birbirimizi dürtmemize de gerek yok yani.
Şimdi bu bir devlet sorunu, yani kişisel olarak ben bunların topluca cevap veremem. Niye veremem? Gerekli görülen yerlerde zam yapılıyor, gerekli olduğu zaman da indiriliyor bazen. Mesela bugün okuduğum kadarıyla evlerdeki elektriğe yani 150 kilovata kadar ucuzluk geldi.
Gelmedi. Zam geldi. %52 ile yüzde...
Yani kullanan insanlar daha teşvik ediliyor. Yani az kullan anlamında. Yani doğal olarak bir şey dünyada artıyorsa Türkiye'de de artacak. Yani burada bir endişe mahal yok bence.
Vallahi hiç iyi düşünmüyoruz. Asgari yemekli oldum. 1600 lira maaş veriyor. Hangisinin hakkından gelelim? Yani hiç uygun değil yani AK Parti bu gidişle kaybetsin yani.
Niye bu noktaya geldik abi sizce?
Kardeşim yani bu verdiği maaşından yani gelir gideri karşılamıyor ki. Gelir gideri karşılamıyor yani. Halk ne yapsın yani? Düşünmesi lazım bu Tayyip Erdoğan'ın. Yani bu zamları verirken bu halkın bu zamların karşısında dayanabilecek mi? Kaldırabilecek mi, kaldıramayacak mı? Onu düşünmesi lazım.
Düşünüyorlar mıdır sizce?
Vallahi düşünseler zaten onu yapmazlar kardeşim ya. Yani hiç iyiye gitmiyoruz. Hiç hayırlı değil yani.
Nakliyecilik, taksicilik yapıyoruz, dolmuşçuluk yapıyoruz. Konya'da bizim taksicilerin açılış 4 lira, 40 kuruş. Ama daha biz Konya'dan şoför odası olarak daha zam almadık. Akaryakıt 1000'in üzerine çıktı. Şu an için bak arabayı durağa kilitledik. Götürdüğün yere 20 lira yazıyor, 10 lira alıyorsun. Gittiğin yer 30 lira, 20-25 lira alıyorsun. Kurtarmıyor. Bugün şoförün evi masrafı var. Bizim ev masrafımız var, algımız var, vergimiz var. Yani iyi değil. İyi değil şu an için. Ama hayırlısı olsun, nereye kadar böyle gidecek bilemiyoruz yani.
Abi bu zamlar niye geliyor sizce?
İşte problem burada. Mesela burada başlıyor yani. Artık dolara, mesela her şey dolar diyorlar, euro diyorlar. Markete varıyorsun, mağazaya varıyorsun. Geçen gün euro, dolar 1200-1300 liraya kadar düştü. Markete vardık. Bir hafta önce ben süt tozu aldım. Süt tozunun kilosunu 40 liraya aldım. Karlar Pazarı'nın bu tarafından. 3-4 gün sonra bir daha vardım 60 lira. Yüzde 300 artış. Bak.
Düşecek diyorlardı.
Düşmüyor. Düşmüyor. Düşmüyor.
Mesela devlet denetim yapıyor marketlerde, hükümet.
Devlet hiçbir denetim yapmıyor. Hangi bir belediye gidip denetim yapıyor? Sen hiç hangi bir belediyenin denetimini gördün? Öyle diyorlar. İnsanları zaten böyle kandırıyorlar, böyle durduruyor. Belediye denetim yapıyor da o süt tozunu tam Karlar Pazarı'nın önünde. Az ilerisinde Karatay Belediyesi'nin belediye zabıtaları var. Bilmiyor mu? Biliyorlar. Burada bilmiyorlar mı? Biliyorlar.
Belediyeler ve hükümetler de zam yapıyor. Hükümet de zam yapıyor.
Hükümet işte mesela burada kaynaklanıyor yani. Nasıl olacak bilmiyoruz yani. Artık.
Düzelir mi?
İnşallah diyelim ama <laughs> şu durumda biraz zor gibi geliyor bana.
Şu anda zamlar yani hayata göre zor bir şey. İnsanlar yani mecburen uyacak. Ama biz mesela ben yabancıyım, Suriyeli vatandaşlıyım. Çok az alıyoruz, asgari ücret alıyoruz. İşte hayat zor.
Sigortanızı yapıyorlar mı?
Şu anda yok.
Normalde çalıştırılmanız yasak değil mi?
Aa, evet, evet.
Ama çalıştırıyorlar. Peki şöyle iddialar var. Suriyeliler elektrik faturası, su faturası, doğalgaz faturası ödemez diye. Var mı böyle bir şey?
Yok yok, öyle bir şey yok.
Yani faturalarınızı
Hep her şey normalde ödüyoruz. Ev kirası, ev faturaları hepsi ödüyoruz.
yani devletin size maaş verdiği söyleniyor.
Yok yok yok, öyle bir şeyler yalan yani, tepeden aşağıya yalandır. Bazı insanlar bir şey alıyor. 100, 120, 150 lira kişi başı o civarda yani. Ama herkese değil. Mesela yetimleri olan kişiler mesela kocası vefat edilen kişi o şekilde yani.
Yani herkese verilmiyor.
Herkese verilmiyor.
Şimdi efendim, bir ülkenin gelişmesinin en büyük sebebi ülke içindeki firmaların ülkede Türk lirasını yükselmesini sağlamasıdır. Para neden değerlenir? Para, burada bir sürü, şu an Konya'nın göbeğindeyiz, firmalarımız var. Yemekçiler, kıyafetçiler. Bunlar artarsa bizim paramız değerlenir. Paramız nasıl değerlenir? Bu firmalar vergi yükü olmadan kurulursa, rekabet sağlanırsa artar. Rekabet nasıl sağlanır? ÖTV, KDV denen saçmalıkların altında insanlar ezilmezse, insanlar hür iradeleriyle istedikleri şeyi giyinebilirse, firmalar, fabrikatörler büyük büyük zamlar ödemezse bunlar kurulur ve bizim paramız değerlenir. Yani şunu demeye çalışıyorum size. Biz Amerika'ya, Avrupa'ya baktığımızda YouTube'da, Instagram'da görüyorsunuzdur. İşte bir hafta çalışıyorsunuz, şunu alıyorsunuz. Bir ay çalışıyorsunuz, araba alıyorsunuz. Bunlar nasıl sağlanıyor? Bu adamlar bizim ödediğimiz kadar vergi ödemiyor. Peki vergiler nereye gidiyor? Vergiler o sülale topluluğuna gidiyor. Oligopollere gidiyor. Oligopoller Türk milletini eziyor. Diyorlar AKP liberal. AKP nasıl liberal? Liberalizm nedir biliyor musunuz? Firmaların ülke genelinde rekabet etmesidir. AKP başımızdaki bu güç rekabeti engelliyor. İnsanların güçlenmesini engelliyor. Cengiz Holding gibi, Bayraktar Holding gibi güçlü firmalarıyla ihaleleri kapatıyor. Uyanın artık. CHP gibi şeylerden vazgeçin. Komünisttir CHP.